Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gizli Oda Macerası ikinci bölümünü çekiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. La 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 la. Ah! Düştüm. Ah, yine o yer. Olamaz. Şimdi buradan nasıl çıkacağım? Şimdi ne görevler yapacağım?
Şimdi 4 görevin olacak. İlk görevini söylüyorum. Yerdeki yuvarlaklardan zıplayacaksın. Ama yere düşmemen lazım. Yere düşersen,
Evet, yere düşersen
4 görevden 6 göreve çıkacaksın.
Olamaz. Hemen yapmalıyım.
Bir dakika içinde, bir dakika süren başladı.
İlk burada, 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 burada. Çabuk olmalıyım. Buradaki, burada, burada. Bak burada. Evet, yaptım.
Aferin, ilk görevini başlattın. Şimdi oradaki masadaki oyuncakları bir dakika içinde dağıtıp toplayacaksın.
Buradaki oyuncaklarımı.
Evet. Evet. Şimdi bunları dağıt.
Tamam. Hemen dağıtayım bunları. Hop. Hepsini dağıttım. Şimdi bunları toplayacağım. Hemen toplamalıyım.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 dakikada yaptın.
Teşekkürler. Bu görevi de yaptım. İkinci görev ne?
Evet. İkinci görevi, yani üçüncü görevi söylüyorum. Biliyorsun, diğer haftada yine gelmiştin. İşte orada cupcake'ler görmüştün ya bir tablodaki.
Evet.
Şimdi o cupcake'lerden doğruyu seç oyunu yapacağız.
Aa.
Birinde çıkış yazacak.
Nasıl yani? Arkadaşlar çok özür dileriz. Ben bu görevi en son yapacaktım ama unutmuşum. Şimdi devam ediyoruz. Evet, sıradaki görevimi söyle.
Az önce bana bir görev geldi ve ben o görevi daha uygun buldum. O yüzden o görevi yapacaksın.
Evet, ne?
Yandaki gördüğün Hırkalar var ya.
Evet, var. Oo, burada bir sürü var. Yoksa düşündüğüm şey mi?
Evet. Bu hırkaların hepsini, yani 5 hırkayı üst üste giyeceksin. Sonra diğerki görevde de bunları takacaksın. Anladın mı?
Evet. Tamam.
Yani tamam. Hadi yap bakalım.
Hemen yapayım. Oo, bu hırkaların tamam mı giyeceğim? Tamam. En iyisi bir hırkalara bakalım. Uf. Kalın hırka. Bana acımadın mı sen ya? Oy. Bana acımamış galiba. Kalın hırka. Öbürüne bakalım. Şunu şuraya asayım. Bir tane daha kalın hırka. Burada 3 tane ince hırka var. Bu ince hırkalardan başlasak iyi olur. İlk açık renklerden başlamalıyım. Evet, bunu alayım hemen. Evet, aldım. Ay, hepsi düştü.
Evet,
birinci hırkamı aldım.
Evet, birinci hırkamı giyeyim.
Evet, hemen bu hırkayı giymem lazım. Süren yok değil mi?
Evet. Süresiz.
Tamam, iyi o zaman. Sonra da bu açık renk. Hop, şunu alayım. Hemen. Bir dakika. Ben bunu giyeyim. Evet, bu hırkayı da girdim. Aa, bu en koyusu. Ama iyi de bu ince hırkalardan. <laughs> En iyisi bunu giyeyim. Hemen bu hırkayı da giyeyim. Oy, bir dakika.
Evet.
Ne kadar zamanım kaldı?
Zamanım kalmadı dedim ya.
Ay, yanlış dedim ya. Yani saat kaç?
Bu görevler ülkesinde saat yok. Yani bilemiyorum.
Uf ya uf. Saat bile yokmuş. Nasıl yer burası?
Konuşmayı bırak.
Tamam.
Şu hırkayı da giyeyim. Oh, giyemedim ya. Bu kadar hırkanın üstüne giymek birazcık zor oldu. Evet, bunu da giydim. Şimdi sonuncu hırkamı giyeyim. Oh.
Bitiriyor. Olamaz. En azından son oyun çok zor.
Giyiyorum. Son oyunu da yapacağıma inanıyorum. Of, giydim, çok kalın oldu. Kat kat oldu. Bir sürü kat, bir sürü kat. Evet, sıradaki oyun ne?
Bu sefer sana açmayacağım. O yüzden çok zor.
Olamaz. Çıkış hangisinde acaba? 3 şansım var. Peki 3 şansım var. Nasıl 3 şansım var? Yani mesela sonsuza kadar çıkıyor. Ben 3 hakkım bitmiş mi oluyor?
Hayır. 3 hakkında en son çıkan alıyor.
Tamam. Ben ilk olarak şuradakini seçmeliyim. Seçmek istiyorum. Kötü de belki. Evet, bunu hemen alıyorum. Hop, ne çıktı? Sonsuza kadar kal. Ama benim bir sürü hakkım var. Ben açacağım. Pas. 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 Bir hak daha. Ne? 4 hakkım oluyor. Yaşasın.
Olamaz.
Ve en sonuncu. <gasps> Çıkış, yaşasın. Çıkabilirim artık.
Evet arkadaşlar, bugünkü gizli oda maceramın ikinci bölümü bitti. Görüşmek üzere.